<laughs> Rozgül'ümün en özel gününü kutlamak için ona çiçek toplayacağım. <laughs>
Bahçeden çık.
Kim o? Ha? Ne oluyor ya? Teyze terliğini düşürdün. Tamam ya. Tamam gidiyorum buradan. Ya arkadaş herkesin ne değerli çiçeği var ya. Neyse ben de şuradan alıvereyim. Bu ne ya? Elimde sapı kaldı ya. Neyse.
Ben bakarım, ben bakarım.
Ha, tamam sen bak kızım. Kimmiş gelen? Hı.
<laughs> Cengiz.
Ya oğlum yavaş ayağımı kırdın.
<laughs> Pardon, pardon Ayşe teyze. <laughs> Rosegül.
Hmm.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günün kutlu olsun baby. Al bu senin.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü mü? Ben anlamıyorum. Neden benim? Neden bana kutlu olsun? Neden ben öğretmen değilim? Ben öğretmen değilim.
Sen şimdi ama sen şimdi okuyorsun ya böyle o kitaplar falan.
Hayır. Alo. Alo. Ayşe öğretmen. Ayşe hocam mı?
sekiz senedir okuyorsun ya.
Köyden mi? Bir dakika, bir dakika. Ben kendisine vereyim. Bir saniye.
Sen sekiz senedir okuyorsun ya. Ben sen
Aa, bakın seni istiyorlar köyden birisi, anlamadım. Öğretmen dedi.
öğretmen, öğretmen olduğunu, öğretmen, öğretmen olduğunu düşündüm.
Bir dakika sen bunu bir tut. Bir al. Bir çekil.
Ay, ben senin
Alo.
Aa, burada.
öğretmen <laughs>
Bir
Ama bu senin bitkin ya.
Alo.
Ben sana bunu getirdim.
Ha kim?
Öğretmenler gününü kutla.
dur.
Köyden kim?
Ayşe hocam, telefon numaranızı çok zor buldum. Ne güzel günlerdi. Bize ne güzel şeyler öğrettiniz öğretmenim.
Ha ben seni tanıdım. Doğru, sen hacı amcanın oğlu Ahmet'sin. He Ahmet evladım. Kusura bakma bir an tanıyamadım. He öğrencimdin değil mi sen benim?
Ayşe hocamı.
He.
Öğretmen miymiş o?
He he. He. Evet evladım. Ben emekli oldum. Kaç sene oldu şimdiye kadar öğretmen mi kalır? Bizim yerimize yeni genç bilgili öğretmenler geldi. Ben emekli oldum. Sağ ol, sağ ol. İyi hadi ben de öptüm gözlerinden. Sağ ol aradığın için. Çok mutlu oldum evladım. Hadi selam söyle köydekilere. Ya.
Sen öğretmen miydin?
Bizde de bir Ayşe öğretmen vardı.
He, öğretmendim ya. Ah ne güzel yıllardı onlar. Ah, ah ne güzel zamanlardı o zamanlar. Çocuklara ders anlatırdım. Yaramaz çocuklara da kızardım ama he.
Az önce arayan Ahmet hep ön sırada otururdu. Pek çalışkandı o.
Ahmet, Ahmet.
Ama bir de onun arkasında oturan bir çocuk vardı. Adı neydi ya? Hatırlamıyorum.
Kız.
Bizim köyden değildi o çocuk.
Kız. Kız.
Babası iki aylığına köye geldi göreve de okula bırakırdı, sonra gittiler.
Kız, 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 kız.
Çok yaramazdı o çocuk. Kız çocuklarının hep saçlarını çekerdi o çocuk.
İyi, o erkekler benim de saçımı hep çekiyorlardı arkadan böyle aa yapıyordum. Gene çekiyorlardı.
He.
Neden anlamıyorum.
Sonra gittiler onlar köyden. Bir daha kendisine hiç haber alamadım ama eminim bir şeye baltaya sap olamamıştır. İşte öyle gittiydi o çocuk. Gidişi bile olay oldu. Şşt. Öyle gitti o çocuk. İnşallah eğitimini tamamlamıştır. Adı neydi ya? Unuttum, adını unuttum.
Ee, Hans mı?
Kız o nasıl isim?
Aa, evet o Almanca. David. Tamam tamam. Ee, ne olabilir ki?
Ne diyor onun? C ile mi başlıyor? D ile mi?
<laughs> Ayşe hocam. Ayşe hocam, o çocuğun adı Cengiz'di. Öğretmenler gününüz kutlu olsun sizin. O çocuk bendim ya, ben ben.
Sen mi de? E, ben hiç hatırlamıyorum seni Cengiz.
Dur ben biliyorum sana yapacağımı. Şimdi hatırladın mı?
Ha? Bu çocuk, o çocuk.
Ya ta kendisi. Verin elinizi öpeyim Ayşe öğretmenim. Mesela şey yapayım. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Ayşe hocam. Öğretmenler gününüz kutlu kutlu olsun.
Cengiz sen... Tamam, tamam evladım.
Kutlu olsun hocam. Kutlu olsun.
Tamam.
Dur sarılayım ben sana.
O çocuk Cengiz miymiş yani?
Tamam evladım, belimi kırdın çocuğum.
Nasıl olur ya?
Özellikle matematik dersinde hep beni kaldırıp soru sorardınız. Ben de bilemezdim. Ama o zaman yapamazdım. Şimdi de damirci oldum. Ayşe te- hoca, teyze. Neyse. <laughs> Ha?